Bu kanun teklifiyle işçilerin hakları budanırken çiftçiler için de olumlu bir düzenleme getirilmemektedir. Kanunun bazı maddeleri kıdem tazminatına gaspa yöneliktir. Bu kabul edilemez. İşçilerin hakkı yok etmek yerine çiftçilerin beklentilerini karşılayacak düzenlemeler neden bu kanun teklifinde yer almamaktadır? Çiftçilerin tarım kredi ve bankalara olan borçları faizleriyle bir an önce yapılandırılmalıdır. Çiftçiler tohumla toprağı buluşturacağı bu dönemde destek beklemektedir. Döviz ile artan ilaç, gübre, tohum girdiler yanında sulama suyu çıkarırken kullanılan elektrik ve mazota gelen zamlarla nasıl çiftçilik yapacağını düşünmektedirler. Farklı nedenlerle ürettiği ürün değer bulmadığı için de çiftçi borçlarını ödeyememekte, ödemeyenler de zor duruma düşmektedir. Çiftçi bu borçları mutlaka gündeme alınmalıdır. İşçinin, emekçinin hakkını gasp eden kanun maddeleri tekliften çıkarılmalı. Çiftçilerin borçlarını yapılandıracak düzenlemeler